Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf matematik yazılı sorularıyla karşınızdayız. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Haydi şimdi size güzel bir yazılı sorularıyla çözmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuz üslü sayılar sorusu. Üslü sayılarımızda 2, 4 ve 8 ve 16 var. Bu sayıları neye benzeteceğiz hepsini? Hepsine dikkat ettiyseniz hepsi 2'nin kuvveti arkadaşlar. Yani biz 2, 4 gördüğümüz yere 2 üzeri 2, 8 gördüğümüz yere 2 üzeri 3, 16 gördüğümüz yere 2 üzeri 4 yazacağız. Şimdi yazarsak birincisi zaten 2 üzeri 12 çarpı 4 gördüğüm yere 2 üzeri 2 yazıyorum. Bunun 8. kuvveti. 8 gördüğüm yere 2 üzeri 3 yazıyorum. Bunun 6. kuvveti bölü aşağıya da 16 gördüğüm yere 2 üzeri 4 yazıyorum. Bunun da karesi. Peki üslü sayılarda bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Neydi arkadaşlar bu? Şuraya sağa hemen yazıyorum arkadaşlar. A üzeri x'in y'inci kuvveti neye eşitti? A üzeri x çarpı y'ye. Yani üssün üssü ise çarpıyoruz. 2 üzeri 12 duruyor çarpı. Burası 2 üzeri 2 kere 8'den 16. 2 üzeri 16 çarpı 2 üzeri kaç? 3 kere 6'dan 18. Bölü aşağı geldim. 2 üzeri kaç arkadaşım? 4 kere 2'den 8. Şimdi diğer kurala geldik. Diğer kuralda neydi? A çarpı A üzeri x çarpı A üzeri y ise, yani tabanlar aynıysa üstler ne olurdu? Toplanırdı. A üzeri x artı y. Hemen bu işleme devam edersem şurada tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsam 12, 16 ve 18'i topladığımda arkadaşlar 12, 16 ve 18'i topladığımızda ne yapıyor? Burası 30, 46 yapıyor. Yani 2 üzeri 46 bölü 2 üzeri 8. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Hemen dipnot olarak hatırlatmak amaçlı bunu da yazalım. A üzeri x bölü a üzeri y ise, yani tabanlar aynıysa a üzeri x eksi y diyoruz. X eksi y. O zaman burası 2 üzeri 46 eksi 8'den 2 üzeri 38 çıkıyor cevabımız arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuzda yine üslü ifadeler sorusu. 5 üzeri x eşittir 4 olduğuna göre 25 üzeri x artı 5 üzeri x artı 1'in toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki 25'i biz 5'e benzeteceğiz. Yani 25 gördüğümüz yere 5 üzeri 2 yazacağız. Bu 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti artı burayı da 5 üzeri x'e benzeteceğim. Sebebi çünkü bize 5 üzeri x'in 4 olduğunu vermiş. Bu da nasıl yazılır arkadaşlar? 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1. Hocam bunu neden böyle yazdık? Sebebi şu arkadaşlar bak. Az önce de bahsettik. A üzeri x çarpı a üzeri y neydi? Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu ya. A üzeri x artı y olduğu için burayı da 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 diye yazdık. Peki buradan öte ne yapıyoruz? Daha dikkatli oluyoruz. Şurada bunlar yer değiştirebiliyor arkadaşlar çarpmanın kuralından. 5 üzeri x'in karesi artı 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1. Hocam neden bunu yaptık? Bunun sebebi şu işte. 5 üzeri x'in 4 olduğunu verdiği için hemen götürüyorum. 5 üzeri x gördüğüm yerlere 4 yazıyorum arkadaşlar.
4 üzeri 2 artı 4 çarpı 5 diyoruz. 16 artı 20'den cevabımız 36 çıkıyor. Yani bize verilene soruyu bize verilene benzetiyoruz arkadaşlar. 5 üzeri x'i 4 verdiği için sorumuzu 5 üzeri x'e benzeterek yaptık. Bütün sorularda bunu yapın arkadaşlar. Üslü sayı soruları genelde bu şekilde geliyor. Şimdi geldik arkadaşlar bir köklü ifade sorusuna, kareköklü ifade sorusuna. Kökün en önemli özelliği şuydu arkadaşlar. Hemen sağa bir dipnot yapıyorum. Kökün derecesi çift ise bu içerideki ifade dışarı çıkarken ne oluyor? X mutlak içinde çıkıyordu. Ama kökün derecesi tek ise dışarıya x çıkarken nasıl çıkıyordu arkadaşım? Olduğu gibi çıkarabiliyorduk. O zaman şu ifadede eksi 2'nin karesi, bak bu kare bu kökü götürür. Mutlak içinde eksi 2 diye çıkar. Eksi 4 dediğim ifadede 2 üzeri 2 ya. Kök içinde olduğu için bu da dışarı 2 diye çıkar. Mutlak içinde. Eksi şu 4 ile pardon şu kareyle de bu kök birbirini götürür. Mutlak içinde eksi 4 bölü, bak aşağı daha kritik. Aşağı eksi 8 eksi 2'nin küpüdür. Burada küp kökler birbirini götürdüğü için dışarıya eksi 2 diye çıkar. Eşittir. Şimdi mutlak değerdeki eksi 2 2'dir. Eksi 2 eksi 4 bölü eksi 2'den şu eksiler birbirini götürür. Eksi 4 bölü eksi 2 2 eşittir. Arkadaşlar burada köklü ifade ile ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Kökün içinde x üzeri m, kökün derecesi de n ise bu ifade dışarı çıkarken x üzeri m bölü n diye, yani sayının kuvveti bölü kökün kuvveti şeklinde dışarı çıkar. Bu tip sorularda buradan yararlanıyoruz. Bunu mutlaka bilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuz dördüncü soru. Yine köklü ifadeler sorusu arkadaşlar. Bu köklü ifadeler sorusunda payda da dikkat ediyorsanız kökler var. Yani irrasyonel sayılar var. Bu irrasyonel sayıları rasyonel yapmak için eşlenikleriyle çarparız. Çünkü eşlenikleriyle çarptığımızda kökten kurtulur. Ne demek istiyorum? Mesela a eksi b ile a artı b birbirinin eşleniğidir. Bunu çarparsak da sonuç a kare eksi b kare çıkar. Tamam mı arkadaşlar? O zaman kök 2 ile kök 2'yi çarparsam rasyoneldir. Kök 5 ile kök 5'i çarparsam rasyoneldir. Kök 2 eksi kök 5'i kök 2 artı kök 5 ile çarparsam. Arkadaşlar çarpma işlemi burada genişletme anlamında. Yani 2 ile kök 2'yi çarpacağım. Kök 2 ile kök 2'yi çarpacağım. 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2 de 2 yapar. Artı kök 5 ile 10'u çarparsam 10 kök 5 bölü kök 5 ile kök 5 çarparsam 5. Artı Burayla 3 ile kök 2 artı 5 çarparsam tek tek 3 kök 2 artı 3 kök 5 yapıyor. Bölü aşağısı önemli burada. Aşağıya da şu yukarıda iki kare farkından yararlanıyoruz. Yani kök 2 eksi kök 5 çarpı kök 2 artı kök 5'i pratik olarak kök 2'nin karesi 2 eksi kök 5'in karesi 5. Yani ne çıkıyor? 2 eksi 5'ten eksi 3 çıkıyor burası da arkadaşlar. Şimdi burada sadeleştirme, gıdıklama metodumuz var. Şu kök 2 ile bunlar birbirini götürür. Kök 2 kalır burada arkadaşlar. Artı 10 ile 5 birbirini gıdıklarsa arkadaşlar burada da 2 kök 5 kalır. Hocam burayı ne yapacağız? Burayı da bak şuradaki ifadeyi 3 parantezine alırsan kök 2 artı kök 5 yapar. Buna bu sadeleşirse eksiyi unutmuyoruz. Eksi kök 2 eksi kök 5 yapar. Eşittir. Kök 2'ler de götürdüğünde cevabım kök 5 çıkar arkadaşlar. Yani paydayı irrasyonel bir sayıyı rasyonel yapmak için eşlenikleriyle çarpıyoruz. Eğer tek bir sayı varsa kök 2 gibi kök 2 ile çarpıyoruz. Ama sondaki gibi kök 2 eksi kök 5 varsa kök 2 artı kök 5 ile çarpıyoruz. Lütfen bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuz bir küme sorusu. Bu 5. sorunun içinde birkaç soru koyduk arkadaşlar. Bunları dikkatlice dinleyelim. Şimdi A kümesini liste yöntemiyle vermiş. 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten oluşuyor. B kümesi x bir çift rakamdır diyor. O zaman B kümesinin elemanları ne oluyor arkadaşlar? Çift rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8 oluyor. Burada verdiği bilgi C kümesi ile ilgili y kare 9'dan küçük eşit, y tam sayıdır. Yani C kümesinin elemanları karesi 9'dan küçük olan sayılar eksi 3, eksi küçük ve eşit olan eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'ten oluşuyor. Şimdi bunlarla ilgili verdiği sorulara geçiyoruz. Arkadaşlar şu ilk sorumuz A kesişim B kümesinin liste yöntemiyle. Ne demek A kesişim B? Hem A'da olacak hem B'de olacaklar istiyor. Bakıyorum hemen. 0 A kümesinde de var, B kümesinde de var. 1 A'da var ama B'de yok. O zaman 2 hem A'da var hem B'de var. 3 A'da var B'de yok. 4 ikisinde de var. 5 A'da var B'de yok. Yani A kesişim B'nin kesişim demektir bu. Şuraya da not yazıyorum. Kesişim. Yani ortak elemandır. O zaman A kesişim B'yi liste yöntemiyle ne yazıyoruz? 0, 2, 4 yazıyoruz arkadaşlar. Kaç elemanlı? 3 elemanlı bir kümemiz. Şimdi B şıkkımızda ne var? B birleşim C kümesi var. Yani B ile C'yi birleştiriyoruz. Eleman sayısını bulun diyor. İlk önce yazalım. B birleşim C kümesinin ikisinde de olan bütün elemanları yazıyoruz. 0, 2, 4, 6, 8. Ben ilk önce B'yi yazdım. Şimdi C'ye geldim. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. Aman ha, dikkat et. 0'ı yazamazsın. Çünkü ben 0'ı başta aldım arkadaşlar. 0'ı yazamıyoruz. O zaman 0'la işim bitti. 1. Sonra C kümesinde 2'ye geldim. Aman bak 2'yi de aldım. 2'yi almıyoruz. Ne? 3. İşte B birleşim C kümesinin elemanları bunlar. Kaç elemanı varmış? Tek tek saydığımızda 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani bunun eleman sayısı 10 tane arkadaşlar. Peki bunu nasıl eleman sayısını gösteriyoruz? S diye gösteriyoruz. S B birleşim C'nin eleman sayısı 10'muş arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Buradaki sorumuzda biraz büyüteceğim ekranı. Çünkü kümeler yukarıda kaldı. A fark B. Bak A fark B. Yani ne demek? A'da var, B'de yok. Şimdi şuraya hatırlatma olarak A kümesini alayım arkadaşlar. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyordu. B kümesine gidiyordu. Çift rakamdı bu da. 0, 2, 4, 6 ve 8 diye gidiyordu. Ne demek A fark B? A'da olacak ama B'de olmayacak arkadaşlar. Hemen bakalım. 0 ikisinde de var. 1 sadece A'da var. 2 ikisinde var. 3 sadece A'da var. 4 ikisinde var. 5 sadece A'da var. O zaman ne oldu arkadaşım? 1, 3, 5. Yani A'daki tek rakamlar oldu. Evet, D şıkkına geldim. D şıkkında da ne istiyor arkadaşlar? C'de olup B'de olmayanların eleman sayısını istiyor. Yani C'de olacaksın ama B'de olmayacaksın. Hemen şuraya C ve B kümelerini yazalım. B kümesi çift rakamdı. 0, 2, 4, 6, 8. C kümemiz eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3'ten oluşuyordu. C fark B. Yani C'de var, B'de yok. O yüzden C'den başlıyorum. Eksi 3 neyde var arkadaşım? C'de var, B'de yok. Eksi 2 C'de var, B'de yok. Eksi 1 C'de var, B'de yok. 0 0 ikisinde de var, olmaz. 1 C'de var, B'de yok. 2 ikisinde de var, olmaz. 3 C'de var, B'de yok. Kaç eleman yaptı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Yani cevabımız 5'tir arkadaşlar. Bu küme sorumuzda aslında neyi veriyoruz arkadaşlar? Birleşim, kesişim ve farkı ve eleman sayısını aynı anda vermiş olduk. Şimdi geldik 6. sorumuza. 6. sorumuz arkadaşlar bir aralıkla ilgili hem de kümeyle birleştirdiğimiz bir soru tipi. A kümesi neymiş? Eksi 8 ile 3 arasında. Ama eksi 8 dahil değil, 3 dahillik belirtiyor. B kümesi eksi 4 ile 7 arasında, eksi 4 dahil, 7 dahil değil diyor. Şimdi bunu küme olarak gösterdiğimizde A birleşim B'yi soruyor. Bak bunun pratiği şudur.
Ne yapıyoruz? En küçüklere bakıyorum. Eksi 8 ile eksi 4'e baktığımda birleşimde en küçüğü alıyorum. Eksi 8 mi küçük? Eksi 4 mü küçük? Hocam eksi 8 küçük. Eksi 8 açık aralık. Virgül. Sonra büyüklerde bakıyorum. 3'e bakıyorum. 7'ye bakıyorum. Hangisi büyük? 7 büyük. O zaman 7'yi alıyorum. 7 ne? Açık aralık. İşte birleşimin en pratik yolu bu. Küçükler arasından en küçüğü, büyükler arasından en büyüğü alıyoruz. Şimdi geldim kesişimi anlatmaya. Kesişimi nasıl anlatıyorum arkadaşlar? Şu sileyim, renklerimiz farklı olsun. Kesişime geldiğimde tam tersi. Yani küçükler arasından büyüğü alıyorum bu sefer. Yani eksi 4 köşeli virgül. Büyükler arasından neyi alıyorum? Küçüğü alıyorum. Yani 3 arkadaşlar. A kesişim B kümesinde aralığını bulduk. Şimdi C'ye geldim. C'de B fark A diyor. Şimdi B fark A'yı şöyle anlatayım arkadaşlar size. Bir sayı doğrusu çizelim. Sayı doğrusu sıfırdan tam sıfırda bura olsun. A kümesi eksi 8'den başlıyor. Eksi 8 burası içi boş olsun. Kaça kadar gidiyor? 3. 3'e kadar burası dolu. B kümesi neyden başlıyor arkadaşlar? B kümesi de eksi 4. İçi boş. Pardon, içi dolu. 7'nin içi boş. Şu maviyle gösterdiğim yer B kümesi. Kırmızıyla gösterdiğim yer A kümesi. Benden B'nin A'dan farklı olduğu yeri istiyor. Bak işte B'nin A'dan farklı olduğu yer burası işte. Morla taradığım yer. Ne oluyor B'nin A'dan farklı olduğu yer arkadaşım? 3 dahil değil. 7 dahil değil. Çünkü 3 A'da var. Ben ne istiyorum? B'de olup A'da olmayacak. Tamam mı? Sayı doğrusu çizerseniz daha rahat görürsünüz. Bir de istediği şey D şıkkındaki şey ne arkadaşım? A'nın değili. Yani A dışındaki her yer. A dediğimiz ifade ne? Eksi 8 ile 3 kapalı aralığıydı. Bunu pratik olarak reel sayılardan eksi 8 köşeli 3 açık aralığını çıkardığında A'nın değilini, yani A'nın dışındakileri bulmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz işlem özellikleriyle ilgili bir soru. Bu ne demek? X diyor. X eşittir 3y, Y de tam sayıların elemanıdır. Yani Y tam sayıymış. Kümesi veriliyor. Buna göre A kümesini çıkarma işlemine göre kapalıdır. Arkadaşlar kapalılık özelliği nedir? Bu iki sayıyı birbirinden çıkardığımda yine aynı kümenin elemanı oluyorsa buna kapalılık diyoruz. Mesela Y1 ise X ne gelir? 3 gelir. Y2 ise X ne gelir? 6 gelir. Peki ben 6'dan 3'ü çıkarırsam ya da 3'ten 6'yı çıkarırsam mutlaka tam sayı mı gelir? 6'dan 3'ü çıkarırsam 3 gelir. 3'ten 6'yı çıkarırsam eksi 3 gelir. Bunun ikisi de tam sayı olduğu için A kümesinde çıkarma işlemine göre kapalılık özelliği vardır arkadaşlar. Şimdi çarpmaya geldim. Aynı mantığı devam ettiriyorum sayılarımdan. 3'e 6 idi ya. 3 ile 6'yı çarparsam ne gelir? 18. Arkadaşım bu bir tam sayı mı? Tam sayı. O zaman nedir? Bu da kapalıdır.
Anladık mı arkadaşlar? Arada olma özelliği şudur. Şimdi x 3, 6, 9 diye gidiyor ya da sola doğru giderse 0, eksi 3, eksi 6 diye gidiyor. Peki bunların arasında 3'ün katı olan bir sayı var mı? 3 ile 6'nın arasında ya da 6 ile 9 arasında 3'ün katı var mı? Yok. O zaman arada olma özelliği yoktur arkadaşlar. Şimdi 8. soru. 8. soru bir iki kare farkı sorusu arkadaşlar. Bu iki kare farkı sorusunu nasıl yapıyoruz? Hemen hatırlatayım iki kare farkını. X kare eksi y kare dediğim ifade x eksi y çarpı x artı y'dir. Burada bak bunu yapacağız. Bu arada tarihlerimizin de önemini anladınız muhtemelen. 1923 ve 1920 arkadaşlar. Biri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, biri Cumhuriyetimizin kuruluşu arkadaşlar. 1923 eksi 1920 çarpı 1923 artı 1920 ne eşittir arkadaşlar? 3A'ya. Hocam zaten bunu çıkarırsak 3 yapıyor. Burası 1923 ile 1920'yi topladığımızda arkadaşlar 3, 4, 18 elde var 1, 3843 yapıyor. Bu da 3A'ya eşittir. 3'ler birbirini götürür. A dediğimiz ifade 3843 gelir arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçtik. Diğer sorumuz bir eşitsizlik sorusu. M1 matematik deneme sınavında 470 puan alan Leyla'ya ikinci denemede kaç puan bekliyorsun diye sorulduğunda Leyla ilk denememe göre 20 ile 30 puan daha fazla bekliyorum cevabını veriyor. Buna göre Leyla'nın ikinci deneme sonucunun puan aralığını cebirsel ifadeyle gösteriniz. Şimdi arkadaşlar ilk denemesi 470 olduğu için 470'e 20 eklersem alabileceğim minimum puanı bulurum. Yani 490'ı. 470'e 30 eklersem 500, yani alabileceği maksimum. Yani bu alabileceği minimum, bu alabileceği maksimum. O zaman Leyla ikinci denemede alacağı sınav sonucuna x dersek x dediğimiz ifade 490 ile 500 arasındadır. Bu cebirsel gösterimidir arkadaşlar, tamam mı? Aralık derse ne yapıyoruz? 490 500 aralığında diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani bunlara da eşitliklerimizi koyuyoruz mutlaka, köşeli parantez. Daha fazla dediği için. Evet, şimdi geldik. Arkadaşlar burada Descartes özdeşliği diye bir özdeşliğimiz ya da muhteşem iki dediğimiz bir kuralımız var. Muhteşem iki kuralı ne? Hemen hatırlatıyorum. Şöyle iki tane kök içine yazıyoruz. A artı 2 kök B. Bunu muhteşem yapan şey ne? Muhteşem iki niye diyoruz? İki tane kök ve şurada 2 olması şartı var. İki kök iç içe olacak ve burası 2 olacak. Özelliği ne? B sayısı x çarpı y'den oluşacak. A sayısı da x artı y'den oluşuyorsa bunun cevabı kök içinde x artı kök y. Hocam aradaki işaret eksi olursa burası eksi olursa eksi. Tabii bunlar mutlak değer içinde arkadaşlar. Tamam.
Yani mesela 6'yı çarpanlara ayırıyorum. Kaç? 3'e 2 diye. Hocam neden 3'e 2? 6'ya 1 değil. Çünkü 3 ile 2'nin toplamı 5'i vermek zorunda arkadaşlar. Bu yüzden 2'ye ayırıyorum. 3 ile 2 diye ayırıyorum. Cevap ne çıkıyor? Kök 3 artı kök 2. Mutlak değer içinde. Bu da dışarı kök 3 artı kök 2 diye çıkar. Şimdi 6'yı tekrar ayırıyorum. Bu sefer 6'yı 6'ya 1 diye ayırdım. Sebep işte bak toplamı burayı verecek. 6 ile 1'i toplayınca 7'yi verecek. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden o zaman burası nedir? Kök 6 eksi kök 1. Bu da mutlak değer içinde. Dışarı nasıl çıkar? Kök 6 eksi kök 1 ya da 1 diye çıkar.